Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane video izleyeceğiz arkadaşlar. Free Fire Max geliyor diye. Evet arkadaşlar, Free Fire Max, Max geliyor arkadaşlar. Ben belki oynarım, belki oynamam arkadaşlar. Şey, bu böyle videoların devamı için kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın, abone olun. Bu kadar yeter. Hadi videoyu izleyelim arkadaşlar. Niye başlamıyor? Başlasana. Hah, başladı. Evet arkadaşlar, o da like, like istiyormuş. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi. Hah, başlıyor. Arkadaşlar size kısık gelebilir biraz. Hatta hiç gelmeyebilir. Ya bu video başlamadı mı? Tamam. Arkadaşlar böyle bir grafik olacak Free Fire Max diye. Sesini kısıyor, o da kısıyor. Çok fazla müzik. Neyse. Böyle daha gerçekçi olacakmış arkadaşlar. Free Fire Max. Ben belki oynarım, belki oynamam. Yani oynarsam yok. Normal Free Fire'dan sıkılırım bunu oynarsam. Öyle işte. Ama arkadaşlar silah seslerden çok şey geliyor. Daha gerçekçi geliyor. Ha böyle arkadaşlar giriş şey, ekranı. Yani sadece silah sesleri, ayak sesleri falan değişmiş. Lobinin şeyi değişmiş. Sesi biraz, yani şu an sesi gelmeyebilir size. Ben onu ayarlamaya çalıştım arkadaşlar. iki üç saat uğraştım. Olmadı. Yani siz artık izleyin arkadaşlar. Sesi gelmeyebilir yani buna. Arkadaşlar Free Fire Semih diye bir tane arkadaşım var arkadaşlar. O da daha yeni açtı kanalını. Ona da abone olursanız sevinirim. Son videonun sonuna doğru onun kanalına ve logosunu koyarım. Oradan izlersiniz arkadaşlar. Basarsınız yani. Şu anki adı T C Narkos Free Fire'da. Böyle arkadaşlar, siz izleyin. O değil de şu an videomuzda. Yani arkadaşlar ben çekmiyorum şu an bunu. Bir tane adam çekiyor yani burada. Ona teşekkür ediyoruz. Böyle sesler değişik. Şu an bana da gelmiyor sesi. Çünkü kapattım sesini. Açık olunca kıy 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 diye sesler çıkıyordu. O zaman da ben konuşamıyordum.
Yabancılara geldi, bu daha bize gelmedi arkadaşlar. Gelince bunun hakkında da video çekeceğim. Şu an GameLoop'ta yok o. Öyle bir şey. Bak şeyleri sıralım ya. Bu zaten bilmiyorum. Böyle silahlar mı? Ee, aa, benim attığım. Bu şu an bütün silahlarını indiriyorum. Evet, yaklarda bütün silahlarını indiriyorum. Aa, dur şuraya. Ah. Böyle. Böyle arkadaşlar. Yani haritada değişiklik var mı bilmiyorum. Olabilir yani. Free Fire Max çıktı. Arkadaşlar biraz kötü şey video oldu yani. O da yabancı galiba bu. Ama ismini Türkçe. Şu an videonun içinde video izliyor. Susacağım diye. Diye gibi. Böyle arkadaşlar koşu sesleri değişmiş. Silah sesleri değişmiş. Genelde sesleri değişmiş Free Fire'da. Ama daha gerçekçi. Şey yani. Normal Free Fire'ın daha gerçek. Silahları böyle mermi görebiliyor mu o derece. Böyle işte. Gidiyor hadi bak. Gel. İzleyelim arkadaşlar. Susacağım gidiyor. Zaten bir daha bitiyor. O da video izliyor galiba. Video izliyor atmış. O arabanın üstünde yıldız var arkadaşlar. Evet evet arabanın desenleri de değişmiş galiba. Yıldız var arabanın. Susacağım gidiyor. Niye sessiz konuşuyorsun sen? Bakın arkadaşlar o da video izliyor, video izliyor. Hı. Hadi be. Evet arkadaşlar araba desenleri çok gerçekçi olmuş. Hani güzel bence. Neyse güzel. Çok kötü ya. Çok kötü demeyelim yani, hiç denemedik. Şu an videoda çok gerçekçi duruyor. Gerçekte öyle mi? Bence öyledir gerçekte.
İkizler.
Çok mantıklı bir açıklama yaptı arkadaşlar. Yani. Gerçek zaten gerçek. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkiledim. Kanala like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu oyunu oynuyorum açık. Bari boşa çıkmasın video. Arkadaşlar bunun taktiği var.
Heh. Ben sayılarda daha iyiyim. Bakın şimdi. Böyle yapıyorsunuz. Bir saniyede bitirirsem ne vereceksiniz arkadaşlar? Bir saniyede bitirirsem bu videoya yüz like bekliyorum hadi. üç, iki, bir. Uuu, sıfır saniyede bitirdim. Daha da çok like atın. Hadi tamam hadi bir saniyede bitireceğim. Eee tamam yüz like kaptım arkadaşlar. Hadi bir yapmaya başlayalım abi şey. Arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. O kadar iyi oynuyorum ki yani küçüklüğümde hep bu oyunu oynardım. Free Fire oynamazdım. O derece. Nerede ya? O derece yani. Oynamayı bilmeyenler bana versin bitiririm oyunu o derece. Yani her türlü şeyi gülmek zorunda değilsin.
Bak güneş geliyor.
Güneşi geliyormuş adam. Bunu böyle yapalım. Şu dördü de sonra sekizini oraya getireceğiz. Şuraya getireceğiz. Sonra şunu şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle getireceğiz. dört, beş, altı da getireceğiz. Ama arkadaşlar birazdan takılacağım ben. Öyle gibime geliyor. Birazdan takılacağım. yedi. Şöyle. Şimdi sekizi yedinin altına gelecek şekilde bırakacağız. Şimdi şunu aşağı indir. Şunu yapacağız. sekiz. Şimdi dokuzu oraya. dokuz. on. Burada takıldım işte. Şu on bir şuraya atmamız lazım. Video içinde video içinde video yaptım. Daha ne yapayım ben? Ya senin on üç. Arkadaşlar on üç uğursuz bir sayıdır. Doğru ya. Şimdi on iki oraya nasıl getireceğiz? on dördü oraya nasıl getireceğiz? Ay. Çok zor bir oyun ya. Şöyle, şunu yerini bozmayalım. Bozalım. Şöyle. Sonra on dört kaldı orada. Cihangir her dediğim şeye gülme.
Güneşim geliyor.
Neyse. Şöyle ha, yaptık arkadaşlar. <gasps> Yapamadık. Bu sefer de on bir on dördün yerine geçecek. Öyle kazanacağız. Sen yapma. Yaparsın ama yapmayacağım. Ben yaparım. Sen biraz şey ol. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Manyak manyak işlere kafamızı yapıyoruz. Hadi bay bay. Cihangir öpücükleri var arkadaşlar. Bay bay.